29 bin masum insan İsrail tarafından Gazze'de katledildi ve katliamlar dünyanın gözleri önünde, dünyanın sessizliğiyle birlikte devam ediyor. Şimdi ekranlara getireceğimiz bu genç Gazze'den Ali, Ali Ebu Vaddah. açlıkla kuşatılmış bir halkın acılarını tüm dünyaya duyurmak için seslendi ve ölüyoruz dedi. Ya Masriyin, ya Ordunyin. Ya Libriya, ya Libya, يا يا جزائر يا تونس يا مغرب يا كل الشعوب العربية يا كفار يا يا عالم يا عالم متنا من الجوع يا عالم متنا من الجوع افتح المعبر الناس ماتت من الجوع احنا متنا من الجوع يا عالم يا عالم متنا من الجوع وصل صوتنا يا عمي متنا يا عالم من الجوع يا عالم بكفّي يا عالم بكفّي والله العظيم بكفّي يا مصريين يا أردنيين يا لبنية. يا ليبيا! يا يا جزائر، يا تونس، يا مغرب، يا كل الشعوب العربية، يا كفار، يا.. يا عالم! يا عالم متلة من الجوع! يا عالم مطلع من الجوع! Gazze'den yükselen o sesi ekranlara getiriyoruz. Siz izlerken biz ölüyoruz diyor. Onlar birer rakam değil, onlar birer can. Annelerinin kucaklarında hayatını kaybeden bebekler, açlıktan ölen çocuklar ne yazık ki dünyanın yeni gerçeği haline geldi. Dünya ise bu yaşananları sadece izlemekle yetiniyor. Ancak önemli gelişmelerde yaşanıyor.